Evimize misafirleri alma zamanı.
Merhabalar.
Merhaba Nurcan Hanım.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Safire Hanım bugün ışıl ışıl.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz hanımlar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Buyurun, hayırlı sabahlar.
Merhabalar, merhabalar.
Safire Hanımcığım çok şıksınız gene efendim.
Nasılsınız? Çok teşekkür ederim.
Buyurun böyle.
Yani ben Nurcan Hanım'ın karşılamasını biraz soğuk buldum. Çok samimi gelmedi bana. Biraz mesafeli durdu bize karşı.
Gayet samimiydi Nurcan Hanım. Karşılaması çok güzeldi, hoştu.
Kendisi gibi sakin bir karşılamaydı.
Hanımlar çok şıklar. Hepsi ışıl ışıl maşallah.
Şimdi dedikodu yapacağız herhalde burada.
Evet, bugün Nurcan Hanım'ın sırası. Heyecanla hepimiz bekliyoruz Nurcan Hanım neler yapacak.
Evet.
Neler pişirecek bize.
Evet. Yani beklentilerinin çok çok üstüne çıkacağımdan eminim ben menümle.
Yani klasik yemek yok mu bugün?
Yok, klasik yemek yok. Yine sürpriz yemeklerimiz var.
Sürpriz yemek. Dün mesela Lara dedim ya, demişti ki hani onlar klasik hep salçalı sulu yemekler biliyorlar falan. Bugün salçalı sulu bir şey yok galiba.
Salçalı sulu yemeğimiz yok.
Lara ne düşünüyorsun? Çıta yüksek mi sence Nurcan Hanım'da?
Yani bilmiyorum. Dün pek tecrübesi olmadığını falan demişti ama bugün görüp bakmak <laughs> istiyorum. Hani
Tecrübesiz halimle neler yapabileceğimi göstereceğim aslında size.
bakalım görelim. Çok merak ediyorum.
Şimdi tecrübesiz dedik ama farklı lezzetlere de açık. Bak senin etini bildi mesela. Bu böyle olması gerekiyor dedi. Yurt dışına çıkmış, görmüş.
Yani bakalım lezzetlerinde de başarılı olabilecek mi kendisi?
Lezzetlerini bilemiyoruz tabii ama yemek konusunda hani bir görmüşlüğünüz var, bir gezmişliğiniz var.
İyiyimdir, iyiyim. Var tabii ki.
Bilmiyorum çok gezen mi bilir, çok okuyan mı bilir.
Çok okuyan mı bilir. Dünkü programda biraz sessiz kalmamın nedeni de kişileri analiz etmekti aslında. Her birini ayrı ayrı analiz ettim. Bugün hepsini tek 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 kendilerine söyleyeceğim yüzlerine.
Nurcan Hanım mesleği gereği artık insan sarrafı olmuş. Çok rahat bir şekilde insan analizi yapabiliyormuş. Dün de Lara Hanım'la böyle sizin aranızda küçük bir tartışma geçti ya. O yüzden bugün Nurcan Hanım'dan şöyle küçük bir analiz isteyeceğim genel olarak. Bir herkes de bir analiz etsin. Bu arada Nurcan Hanım şöyle bize bir mesleğinizden bahsedin. Kaç sene çalıştınız? Biraz sizi bir tanıyalım.
25 sene emniyet mensubu olarak çalıştım. Tekirdağ, Adıyaman, Malatya ve en sonunda İstanbul'da görev yaptım. Karakol amirlikleri ve büro amirlikleri olmak üzere emniyetin birçok alanında cinayet büro amirliği mesela.
Ha, orada da bulundun.
Evet.
Ay.
İnsanları iyi çözümlüyorum. Tabii ki yine bu geçmiş mesleğimin verdiği bir yetenek. Komşularımızın kızları falan işte erkek arkadaş edindiklerinde bana resmini gösterirler analiz etmem için. Bugüne kadar hiç yanıldığım olmadı.
Şimdi ne işle meşgulsünüz?
Şimdi modacı oldum.
Sonra sen bir anda emekli oldun, dedin ki ben güzel dikiş dikebiliyorum.
Şimdi modacı oldum. <laughs>
Yani o kadar iş hayatından sonra nasıl yemekler yapacak bekliyoruz.
Peki analize geçmek istiyorum kahveden önce.
Tamam, analize geçiyoruz.
Safire Hanım'dan başlayalım.
<laughs>
Öncelikle Safire Hanım hem analiz yapalım hem de modadan gidelim birazcık.
Safran. Tamam.
Safire Hanım şık mı, orta mı, rüküş mü?
Gerçekleri de hissettiklerimi de birebir söylerim. Ancak karşımdaki kişiyi kırmadan, onu da üzmeden, sinirlendirmeden anlamasını sağlayabilirim. Safura Hanım dün rüküştü.
Hayır değilim. Yerine göre giyiniyorum.
Bana göre tabii ki. Ama zevkler ve renkler tartışılmaz. Ama dün sizi rüküş buldum ben.
Hı hı.
Sıfır, yani şey analizine gelirsek de karakter analizine çok canlı, çok heyecanlı, çok böyle enerji dolusunuz. Ancak derinlerde derinlerde bazı şeyleri bastırmak için bu kadar bence canlı, heyecanlı durmaya çalıştığınızı, bir takım şeyleri unutmak istediğinizi düşünüyorum.
Evet. Nurcan Hanım analizlerini kesinlikle doğru bulmadım. Yani yarı yarıya, %50 %50, evet.
Yarı yarıya. Ama o derinler var kesin, var.
Var tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Peki, evet.
Ay kendimi çok merak ettim Nurcan Hanım'ın gözünden.
Aliye Hanım'a gelelim. Şıklık olarak önce yorumlayalım.
Aliye Hanım. <laughs> Aliye Hanım, evet. Dün de ben Aliye Hanım'ı beğendim, bugün de beğendim şık olarak.
Teşekkür ederim.
O da zaten kırılıyor kibarlığı.
<laughs> Zaten
Ölüyor, ölüyor.
Övün bir yanda şu anlamda övün şu anlamda.
<laughs>
övülmeyi çok seviyor.
Evet.
Böyle onu herkes övelim övelim kendisini iyi hissetsin.
Yani. Canımsınız, sağ olun.
Çok yeni bir anne aslında.
Evet.
Onun da enerjisi var Aliye Hanım'da. Kendi halinde ama böyle yine biraz da bir agresif yanın da var. Ancak çok dışa vuramıyorsun bence. Birçok şeyi içine atıyorsun.
Nurcan Hanım'ın analizlerini çok yerinde buldum. İnsan sarrafı dediğim gibi güzel tespitler yapmış kendisi.
Ayşe Hanım, yani nasıl söyleyeyim şimdi Ayşe Hanım'a
Dur şimdi.
Ay çok tırstım şu an.
dur. <laughs> Ay çok tırsma tırsma.
<laughs> Çok tırstım şu an.
Tuttuğunu koparan dediğim dedik.
Teşekkür ederim. Güzel bir şeydi bu.
Yani aynen güzel bir şey.
Peki dün Lara'nın analizine katılıyor musun?
<laughs> İnatçı.
İçten pazarlıklı mı?
Ben de orada belki sehpa için sizden izin almayı heyecanımdan dolayı unutmuş olabilirim. Kadir Bey'e direkt hemen yardımcı olmaya çalışmış olabilirim.
O zaman öyle diyebilirdiniz ama sizin gelme ya bana öyle bir yaklaştınız ki.
Ama siz bana hiçbir zaman fırsat bırakmadınız ki.
Hayır ya, öyle bir yaklaştınız ki ben hemen hallediyorum. Kadir Bey'le Lara Hanım unuttu. O an her şey gerçekten ortadaydı. Yani biraz böyle yanlış anlamazsınız, sinsilik hissettim.
Bağırdım mı o şekilde? Sesimi yükselttim
Ne
Hayır,
mi?
yaptın? Bir saniye, ne dedim?
tavırlarınızdan. Biraz sinsilik hissettim ben.
Var, biraz var.
Hii.
Aa, evlerden Irak, kalkın gidiyoruz.
Aa! Bak burada yok yani. Gerçekten ikinci kez söyleniyor bu.
Yok. Şimdi içten pazarlığı şöyle anlayabiliriz aslında.
Ya öyle bir karakterim yok, kesinlikle yok. Gerçekten artık kırıcı derecede olmaya başladı bu durum. Üzüyor beni. Ben öyle bir insan değilim. Burada milyonlarca insan izleyecek ve beni çok farklı empoze etmeleri üzücü bir durum.
Karakter olarak demiyorum. Yani bir saniye anlatacağım şimdi.
Ne olarak diyorsun ya? Karakterini anlıyoruz.
Bir saniye işte anlatacağım Kadir'cim lütfen.
Çevireceğiz. Ha tamam dur. Tamam pardon.
Fırsatları iyi değerlendiren bir insansın. Menfaatine olabilecek durumlara.
Ama o içten pazarlıklı olmuyor ki.
Çıkarcı oluyor.
Ne alaka Kadir Bey?
Fırsatları değerlendiriyor.
Ama ne alaka? O akıllılık bence.
Yani
Zekamı kullanıyorum.
fırsat derken marketin indiriminden bahsetmiyorsun herhalde fırsat.
Evet.
Açık sözlü olmak nasıl sinsilik olabiliyor? Sinsi içten pazarlıklıdır. Bunu kabul etmiyorum.
Peki Lara'ya gelelim şimdi.
Lara çok genç zaten. Parlak bir genç diyelim. Okuyan, kendini yetiştirmiş, geliştirmiş.
Bunlar bildiklerimiz. Bilmediklerimizi söyle.
Aynen.
Dur şimdi bilmediklerimize geliyoruz.
Ha.
Dediğim dedikoda, yani doğrularının arkasından giden, Hiç o konuda geri adım atmayan, kimseye de eyvallah olmayan öyle bir
Hiç alttan çekmeyen,
Doğrudur. Teşekkür ederim.
karakter olarak gördüm.
asi bir genç diyebilir miyiz?
Çok asi değil aslında. Yok, asi diyemeyiz ona.
Damarına basana kadar diyorsun ki damarına bastı mı?
Ama özgür, özgür ruh.
Peki alalım o zaman biz kahvelerimizi.
Kahve. Evet.
Analiz bittiğine göre üstüne güzel bir kahve içeriz.
Kahvelerimizi nasıl içeriz?
Analizlerini ben çok doğru buldum Nurcan Hanım'ın. Hele ki Ayşe Hanım'la ilgili geri kendisi de sinsi bir kadın demesi gerçekten birebir bir şey. Artık herkes her şeyin farkında ve bu beni çok mutlu ediyor.
Önce ben sehpalarımı getireyim de
Peki.
Evet.
Ay ne
sonra yine
Kriz olmasın.
sehpaymış ne sehpaymış.
Ayşe Hanım kalkmasın şimdi.
geri kriz yaşamayalım aynen.
Evet.
Ama sabahtan hepsini sildi.
Yani isterseniz hep geriye geriye gitmeyelim artık, yani gerçekten kabak tadı vermeye başladı şu sehpa olayı cidden.
Size doğruları söylemem.
Yani kırıcılık boyutuna.
Hayır, neyin kırıcısı?
Yani doğrular.
Yaptığınızı söylüyorum. Neden yaptığınızı söylemem bu kadar kırıcı?
Yani o zaman tamam, cuma gününe kadar Kadir Bey, biz cuma gününe kadar
Tabii gerekirse söyleyeceğim. Neden?
Sehpayı yasaklayacağım artık.
Sehpadan bahsedeceğim.
tamam, cuma gününe kadar sehpadan bahsedelim.
Tamam.
O sehpayı da senin getirmen gerekiyordu. Getirseydin o zaman. Lara dün de zaten hırçındı. Bugün tamamen pençelerini çıkarttı. Gerçek yüzünü gün geçtikçe ve bugünkü yemeğin sonundaki yorumlarında da yemek masasında da göreceğiz birlikte. Sen getirmedin, ben getirdim.
Tamam, sen misafirsin ama yerinde otur ve hatırlat, tamam mı?
Silsinler.
Ayşe Hanımcığım bakın.
Sizi duymuyorum şu an.
Ha, aynen duymazsın.
Siz çok özür dilerim. Niye şimdi 2 dakikada gene birbirinize girdiniz
İşine gelmiyor çünkü.
Ya sehpa ile alakalı yine
anlamadım.
Ya işine
laf soktu.
Al sen gel buraya.
gelmeyen şeyleri,
Sen de gel hayatım.
Bence de.
bazı şeyler işine gelmiyor. Yok öyle, yok duymuyorum, yok şöyle. Ben...
Ne dedin ki? Sen ona ne dedin şimdi orada?
Kendisi kabullenmedi, sonra da arkasını dönüp seninle muhatap olmayacağım demesi o kadar yanlış ki. Madem bir şey söylüyor, arkasında kalması lazım. Ben çok yanlış buluyorum. Sonuna kadar da bu konunun üzerinden devam edeceğim. Ben dedim ki,
Sehpaları getirin de dedi, Ayşe Hanım getirmesin dedi. Ben de dedim ki artık kabak tadı vermeye başladı.
doğru. Hemen böyle kalkıp koymaya çalışıyor. Gayet doğru. Allah Allah. Sonra da işine gelmediği zaman sizi duymuyorum.
Gerçekten aynı konular üzerinde sıkıcı olmaya başladınız. Ciddi anlamda söylüyorum, sıkıcı olmaya başladınız.
Yok, sıkıcı değilim. Gerçek bir şey bu. Hayır, sıkıcıysa o zaman böyle...
Yani o zaman kabak tadı verdi. Cuma gününe kadar biz sadece sehpaları konuşalım.
Ne kabak tadı geldi? Bunlar nasıl şeyler ya böyle?
Ay, Türkiye'nin büyük sorunu.
İşinize gelmiyor çünkü siz de yanlış. Evet, Türkiye'nin büyük sorunu.
Türkiye'nin büyük sorunu. Lara neden sehpaları getirmedi, Ayşegül getirdi?
Nasıl? Duyamadım.
Elleriniz titriyor Lara Hanım.
Sinirdendir, evet.
Evet.
Yani sinirlenecek bir şey yok ki şu an.
Nasıl sinirlenecek bir şey yok?
Siz kendiniz gündem yarattınız. Sehpaları getirin de Ayşe Hanım getirmesin yaptınız.
Gayet doğru çünkü dün siz misafirsiniz.
Tamam, zaten diyorum ya, Türkiye'nin büyük sorunu hanımlar evinizde sehpaları getiremiyorsanız haber verin, ben hemen uçarak geliyorum.
Misafir oturur, tamam mı? Hatır. Evet, aynen öyle. Siz misafir olarak yerinizi bilmek zorundasınız.
Sehpalarınızı misafirinizin
Kız tek tek konuşun.
Söylersiniz ki.
önüne koyuyorum.
Ya bak, bu misafir tamam mı? Söyleyecek ki Lara Hanım getirin sehpanızı, unutmuşuz. Ben alayım getireyim. Öyle bir şey yok. Misafirsen yerinde oturmayı bileceksin. Bu kadar.
Nurcan Hanım, siz de pek net konuşmadınız. Sizce Ayşe Hanım sinsi mi değil mi?
Sinsi dedim. Evet. Karakter analizinde de söyledim ama ooo nasıl?
Ayşe Hanım biraz Kadir'e mi oynuyor?
Kadir'e de oynuyor. Ekranlara da oynuyor. Her tarafa oynuyor o Ayşe var ya o Ayşe.
Öyle mi?
Evet.
Benim tamam, bir saniye şunu söyleyeceğim.
Hatırlatırsın. O kadar sen anne niyetiyle yap.
Evet anneyim, 3 tane çocuğum var ve dört dörtlük yetiştirdim.
O kadar anne niyetiyle maşallah. İnşallah, inşallah.
Çocuklarımla da kendimle de gurur duyuyorum. Bunu da özgüvenle, gururla söylüyorum.
Ne alakası var? Siz dün bana dediniz ya, Ayşe Hanım konuşuyorum lütfen.
Anneliğime ben de
Çok özür dilerim.
Bana bekle bir
konuşuyordum, sesimi...
Ayşe Hanımcığım.
Bak lütfen.
saniye, sakın sesini
Lara, Lara.
Bak parmağını sallayarak konuşuyorsun benimle.
yükseltme. Aa,
Kendi başlattı, kendi yaptı. Biz bunu bütün hafta onun önüne süreceğiz. Ben Lara'nın yerinde olsam ben de aynısını yapardım. Çünkü dün gerçekten çok bozdu kızı. Gerek yoktu öyle bir şeye.
Çok özür dilerim. Bir sakinleşin.
Parmağını sallayarak
Deli midir nedir?
Yok, parmaklarınızı sallamayın.
konuşuyorsun şu an.
Sakin olun, misafirliğe geldik. Bak Ayşe.
Önce bir büyüğüne saygı göstermeyi gör.
Misafirliği bilmeyen Ayşe Hanım.
Estağfurullah.
Ay Ayşe Hanımcığım şöyle
Lara sakin ol, sakin ol.
Lütfen.
Ayşe Hanımcığım siz de sakin olun lütfen.
gelin lütfen.
İlk günden bence benim genç olmam kendisine biraz fazla geldi ve battığını düşünüyorum. Çünkü gelir gelmez ben yaşımı söyledikten sonra kendisi de 40 yaşındayım ama 18-20 hissediyorum dedi. Bu da her şeyi belli ediyor zaten. Bence Ayşe Hanım beni gerçekten çok kıskanıyor. O yüzden bana karşı böyle davranıyor.
Ben de o yaşlardan geçtim. Her yaşın kendine özgü bir güzelliği vardır. Ben kendime güvenen, kendimi seven, kendimle mutlu, barışık bir insanım.
Bana söylüyor ya, ben sana anne gibi yaklaşmaya çalışıyorum, iyi bir şekilde yaklaşıyorum. Gayet kendi niyetini belli ediyor. Yani o öyle, sen hiçbir şeyi bilmiyorsun, bilecektin o zaman.
Ay canım benim, ben aslında buraya ünlü olmaya geldim, dikkat çekmeye geldim.
Ne canım benim, ben senin canın değilim.
Ay dedim ki nereden dikkat çekebilirim dedim.
Tabii gayet belli zaten ilk
Kadir Bey beni ünlü yapar mısınız? Ben buna çok ihtiyacım var.
Yani sehpaya sarıldın.
bu gidişle olamazsınız zaten.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ben tamamen iyi niyetimle sehpa getirdim ve bu iki gündür gündemde. Cuma gününe kadar demek ki konun sadece senin sehpa, başka bir konu yok, başka bir hani ilgi odağın yok.
Bugün de aynı şeyi yapmanı bekledi galiba. Ama bu sana özeldi.
Tabii. Evet, bana özel.
Ama ev sahibi getirdiği için benim getirmeme gerek kalmadı.
Hı.
Ben kimsenin arkasından konuşmam. Yüzüne karşı direkt ne söylüyorsam dürüst bir şekilde kendime güvenerek yani çatır çatır söylerim.
Lokum lokum olalı böyle sunum görmedi herhalde.
Niye?
Böyle çok şık. Lokumlar pat pat konulmuştu. Yani çok şık bir görüntü yoktu ortada.
Beğenmedin mi?
Yani pat diye bir lokum ortada, ne bileyim yani birazcık daha süslü müslü bir şeyler böyle.
Söyle beğenmediysen.
Yani bir komşuya çat kapı gittiğimizde sunulabilecek bir kahve sunumuydu.
En çok ben merak ediyorum menünüzü.
Neyi efendim?
Menünüzü.
Menümüzü.
Evet.
Tamam, birazdan öğreneceksiniz.
O zaman sayalım mı artık?
Bugün menümüzde mısırlı, tavuklu, Asya usulü kış çorbamız var. Ara sıcağımızda sushi, Kaliforniya usulü. Ana yemeğimiz portakallı ördek.
Ne? Portakallı ördek.
Evet, salatamız mimoza salatası, tatlımız da paşa sarması. Buradaki amacım da klişelerin dışında, çok daha alışılmışın dışında güzel bir sofra hazırlamak ve yarışmacılara farklı lezzetleri tattırmak istiyorum.
Nurcan Hanım'ın menüsü tamamen fiyasko. Pardon, sushi'de ne kullanacaksınız?
Gibi göndeririz.
Ahtapot kullanacağım.
Ahtapot.
Ahtapot.
Ben
Karides kullanacağım.
Hı hı.
kesinlikle yemem.
Kalp krizi.
<laughs> Siz kesinlikle üzerinize alınmayın.
Nasıl kesinlikle yemem?
Tadına bakmak zorundasın ama.
Ya hayır. <laughs> İstanbul'u verin yemem.
Aa.
Sevmese bile ucundan tatmak zorunda. Orada ben hemen tatmak istemiyorum, beğenmiyorum demesi o kadar yanlış bir hareket ki.
Yani yemek programına gelmek illa ben onu yiyeceğim, bunu yiyeceğim anlamında değil.
O zaman bu programa katılmamalıydı.
<laughs> İnanın kırılmayın. Ben yine puanımı vereyim ama yemeyeyim.
Benim ilk günde dediğim gibi Ayşe Hanım gerçekten çok yeniliklere kapalı bir insan.
Ya ahtapotları ayıklanırsa yani hatır için
Hadi bakalım, göreceğiz.
İçinden
Peki
kırmamak adına bakarım.
çıkartacağım.
sevgili seyirciler, Nurcan Hanım'ın menüsünü duyduk. Şimdiden ellerine kollarına sağlık. Başarılar diliyoruz 2 saatin içerisinde.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sunumunuz için de teşekkür ediyoruz. Misafirlerimizi uğurlayıp Nurcan Hanım'ın bir de temizliğini görelim. Bekleyin, geliyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.